Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Arkeoloji Müzesi'ni gezdireceğim. Aydın ilimiz çok fazla tarihi yapıya sahip. O yüzden burada çok fazla parça var. Yani 13. yüzyıldan Osmanlı dönemine dair, Osmanlı döneminden sonraki zamanlara dair de bir sürü tarihi esere ve tarihi yerlere sahip Aydın. Şimdi size Arkeoloji Müzesi'ne gezdireceğim. İçerisi çok güzel. <laughs> Onu söylemek istiyorum başta çünkü böyle beklemiyordum ben müzeyi. Çok fazla büyük bir binaya sahip. Bir de giriş ücreti 15 TL'ydi. Biz de müze kart çıkarttık. Şöyle göstereyim. Öğrenci olduğunuz için normalde 60 TL. 300'ün üzerinde sanırım müzeye sınırsız bir şekilde girebiliyorsunuz. Yani Türkiye'nin her yerindeki müzelere girebiliyorsunuz bu kart sayesinde. Bence daha iyi çünkü meraklı olan insanların girmesi daha iyi. Bu şekilde 30 TL verdik. Normalde 60 TL'ydi. 30 TL şu an müze kartımız var. Şimdi gezeceğiz. Gelin bakalım. Şu an Tepecik Höyük Köyü'nde başlıyoruz. Bulunan eserlere bakacağız şu an. İnsanlık tarihi zaten ilk önce çamur ve seramikle başlıyor. Buradan bakalım. Kesme aletleri var burada. Taşlar oluşturmuşlar ilk başta. Kemikten bile kesici alet yapmışlar. O derece ilerlemeye aslında meraklı insanlar. Burada benim dikkatimi çeken keman biçiminde idoller var burada. Yani keman biçimini alması gerçekten çok enteresan. Çünkü o zaman da hiçbir şey yok yani kemana dair. Burada gördüğümüz figürler var. Yine bu figürleri yapmışlar. Çok tatlılar. Bu tarafa doğru gidildikçe daha da geliştiriyor insanlar kendilerini. Burada yine kaplar oluşturuyorlar tunçtan. Bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafa geçtikten sonra daha fazla bir birikim var ve insanlar daha fazla üretim yapıyorlar. Pişmiş toprak modellerini görüyorsunuz burada. Buraya geçtiğimiz zaman yine benim dikkatimi çekenlerden bir tanesi Hitit mühür baskıları. Yani milattan önceki dönemde, yani 1350-1200 zamanlarında adamlar mühürü bulmuşlar. <laughs> Yani bunu düşünmüşler. Kendilerini tanıtma, baskın olmayı burada da görüyoruz. Daha sonra üzengi kuluplu kaplar yapıyorlar. Bu kaplar da ticarete açılıyor. Yani sanırım içinde ürünler taşınıyor. Oradan oraya, oradan oraya. Daha sağlam olduklarını görüyoruz zaten bunların.
Burada da cam ürünlerini görüyoruz. Cam arkeolojik verilere göre ilk olarak boncuk olarak kullanılmış. Daha sonra eşyalara yansımıştır. Bu şekilde de görüyoruz. Genelde mezarlara götürülüyormuş. Armağan ve anı olarak mezar taşına koyuluyormuş. Burada da gördüğünüz bir yazıt var. Bu yazıtta Tralles bölgesi var burada. Tralles bölgesinde yaşayan Seikilos'a ait bir yazıt bu. Bu gördüğünüz yazıt aslında bir müzik. Yani müzik notalarını oluşturuyor. Burada notalar var. Orada Seikilos'un anısına bırakılan bir yazıt. Bunun şarkısı da hatta bestelenmiş. YouTube'da bulabilirsiniz. Şimdi size Kadı Kalesi'nden çıkan eserleri göstereceğim. Bu eserler beni benden aldı. Yani yavaş yavaş gelişiyor insanlar. Çok güzel eserler var. Hemen burada gördüğünüz tabaklar görüyoruz. Şekilleri, boyaları, astarları, desenleri ve bunları gerçekten tüm parça olarak çıkarmaları da ayrı bir başarı. Gerçekten Türk arkeologlarını tebrik ediyorum. Yavaş yavaş ilerledikçe benim daha fazla ilgimi çeken alana geliyoruz. Takılar. Küpeler var, küpe kapları var. 15'te gördüğünüz küpe kapları. Küpelerin izlerini çıkartıp içine koyuyorlarmış. Gerçekten çok güzel. 10 numarada yine mühür görüyoruz. 12 numara, 13 numara, 12 numara, 12 numara yine 13 numara değil pardon, 12 numaralar mektup mühürleri olarak geçiyor. Bu mektup mühürleri iki tane amacı var. Bir tanesi mektubun özel olduğunu bildiriyor. İkincisi de resmi bir evrak olduğunu bildiriyor bize. Bu mühürler mektupların üzerlerine basılıyor. Mektupların ön yüzünde görseller, arka yüzünde de yazılar mevcut. Ön yüzündeki resimler daha çok dini sembollerden seçiliyor. Arka taraftaki yazılar da mektubun içeriğini ya da gerekçesini anlatan bir küçük yazı oluşturuyor. Görüyorsunuz burada. Mektup yine bakıyoruz. Küpe. 7 numarada bir küpe. Şu an onu oradan almak istiyorum. <laughs> 11 numarada azizeler var. Bunlar da gerçekten bütünlükleri bozulmamış. Yani tam anlamıyla sanki daha dün yapılmış gibi orada duruyorlar. 16 numarada bileziklerimiz var. Çok küçükler. İlk önce küpe zannettim ben ama bileziklermiş bunlar. Bunlar da çok güzel. Daha sonra buraya geçtiğimiz zaman yine işlemeler, Ege'ye ait Ege tipi tabaklar, Derin tabak, yine yayvan tabak görüyoruz burada. En önemlisi buradaki en önemli eseri göstereceğim size. 18 numaradaki aslanlı kase. Bu 2007 ve 2009 yılında yapılan temizlik çalışmalarında bulunmuş parçalar şeklinde. Daha sonra buraya getiriyorlar. Gördüğünüz yer Panionion Tapınağı olarak geçiyor. İyon Birliği'nin merkezi, kült merkezi konumunda. Burası yine alanlarını oluşturuyor. En önemli yer ise şu gördüğünüz arkada toplantı yeri. Toplantı yerinden oluşuyor. İyon Birliği'nin toplantı yerinin üst tarafı. Tabii bunlar yapılmış ama o zaman da nasılsa ona göre uyarlanıp yapılmış. Bu gördüğünüz alan toplantı yeri. Sizi istiyorum. <laughs> Küpelerin güzelliğine bakın ve yaklaş. Çiftleri duruyor yani. Gerçekten büyük başarı. Şu yeşil zümrüt. Bayıldım şuna. Yüzük var burada gördüğünüz 11 numara. Şimdi heykelleri göstereceğim size. Biraz sessiz oluyorum çünkü müzede şu an gezenler var. Çok bağırmak istemiyorum. Bu gördüğünüz arkamda Roma döneminde yapılan bir kadın modeli. Sapasağlam duruyor. Gördüğünüz Artemis. Artemis ama kafası yok. Belki buluruz. Çünkü gezdiğimiz her yer, yani dolaştığınız her yer Aydın'da tarihi. Burada da yine Roma dönemine ait kadın figürümüz var. Bu abla biraz üzgün. Neden bilmiyorum ama şu an onu görünce ben de biraz üzüldüm yani. Biraz yaklaştırırsam şurasındaki hüzünü anlayacaksınız yani. Ama yine o da sapasağlam duruyor. Burada da yine başı olmayan bir heykelimiz var. Anti başlı olarak geçiyor. Alabanda'da bulunan eserlere bakıyoruz şimdi de. Gördüğünüz zaten klasik taç. Tabii bunların hepsinde altından yapılması da ayrı bir güzellik ve gösteriş. Antik çağda takı daha fazla olmaya başlamış, üretilmeye başlamış. Gördüğünüz kolyeler, yüzükler, küpeler. Şurada gördüğünüz 4 numaradaki iki tane yüzüğü anlatacağım size. Bu iki tane yüzük tokalaşan iki el yüzükleri olarak geçiyor. İnsanlar birbirlerine kardeş ya da dost olduklarını belli etmek ya da evlenen çiftler birbirine olan minnettarlığını kanıtlamak için birbirlerine veriyorlar.
Helenistik döneme ait kandilleri görüyoruz burada. Bu kandiller kendi döneminin en iyi eserleri olduğu için bu ürünler birçok bölgeye ihraç edilmiş. Bu şekilde görüyoruz Helenistik dönem kandillerini. Geldik Tralles'e. Gidip göremediğimiz Tralles. Biz Tralles'e gittiğimizde şu an hala restorasyon aşamasında 2 yıldan beri. Ama gidip göreceğiz. Tralles'ten çıkan eserleri göstereceğim size ve şok olacaksınız. Gördüğünüz heykeller o dönemde yapılmış heykeller arkadaşlar. Görüyorsunuz. Zaten Tralles'in şöyle bir özelliği var. Tralles şehir olarak iki tane en ünlü heykeltıraşı yetiştiriyor ve Ayasofya'nın mimarisi olan kişiyi de Tralles'ten yetiştiriyorlar. O yüzden çok da şaşırmamak gerekiyor. Şöyle görüyorsunuz eserleri. 13 numarada panter biçimli riton deniliyor buna. Tanrılara içki sunumunda bu veriliyormuş. Roma dönemi Tralles'ten çıkan yine eserleri göstereceğim size. Artık Roma döneminde bronzlara geçilmiş seramiklerden. Burada gördüğünüz heykeller bronzdan yapılmış heykeller. Şu gördüğünüz 9 tıbbi aletler. Burada tıbbi aletler var. 8 kepçe. Çok güzel bir kepçe. 7 bilezikler yine. Evet, buradaki bilezikler biraz daha büyük. Benim yine dikkatimi çeken burada 10 numara oldu. 10 numara insanın vücudundan yağı, teri silmesi için olan bir aletmiş. Yani o aleti şu kulpundan tutuyorsunuz. Bu tutma yeri, elinizle bunu alıyorsunuz. Ve şu uzun bölgesini vücudunuza sürtüyorsunuz ve teri akıtıyorsunuz. Burada yine figürde yapıyor arkadaş. Şöyle göstereyim. Bunun adına da Strigilis deniliyormuş. Roma dönemindeki yine takılara geçiyoruz. Yine kendimden geçtiğim bir an. Buradaki takılar da yine abartı. Daha da gitgide. 16 numara kemer.
Burada da yine Roma döneminde cam yapımlarını görüyoruz. Evet, Skala başlığı mermer Roma dönemine ait yine bir Skala başlığı görüyoruz ve benim dikkatimi çeken o kadar ince işlemişler ki bir kadının şuradaki göbeğinin çıkıntısı, göbek deliği, şu kalçasıyla belinin büküldüğü zaman çıkan şu ince detayı, belinin inceliği. Gerçekten. Burada da yine bir erkek figürü var. Burada da yine ince işlenmiş. Bacak kası, bacağındaki yine bir bayan figürünü görüyoruz. Belinin oyukluğu, ayva göbekliği, <laughs> balık etli denilen göbek yapısı. Müzenin içinde çok güzel böyle bilgisayarlar var. Teknolojiden de yararlanılmış bu arada. Burada gördüğünüz eser daha demin gösterdiğim, yine gösteriyorum şurada. Skalya başlığı. Bu başlığın üzerinde mitolojik hikayeler olduğu anlatılıyor. Yani heykel öylesine bir heykel değil. Üzerinde mitolojiden hikayeler anlatılıyor. Bir hikaye var. Daha sonra yine müzenin içinde olan bir eser, deniz canavarını tasvir eden bir heykel. Gördüğümüz burada bir Eros heykeli, aşk tanrıçası. Yine bunlar da müzenin içinde olan eserler. Nike var, zafer tanrıçası. O da yine burada anlatılıyor. Bu da yine bir Roma dönemine ait bir üst. Burada gördüğümüzün hepsi kadın heykelleri. Bütün herkes kadınları yapmak istemiş herhalde. Daha göze hoş geldiği için tabii. Evet, Nysa Antik Kenti'nden yine çıkan eserlere bakıyoruz. Bu arada Nysa Antik Kenti şu an hala da araştırmalar içinde olan bir antik kent. İlber Ortaylı Hoca da oraya arada sırada gidip incelemelerde bulunuyor. Ben de gideceğim. Belki bir gün görürüm onu. <laughs> Evet, burada gördüğünüz Roma dönemine ait heykeller var burada. Bu gördüğünüz 4 numaralı eser Eros. Yani sadece burada alt tarafı var. Yani alt tarafı Eros. <laughs> Espriyi de burada patlatmış bulunuyorum. 10 numara bunlar koku kaplarıymış. Bu koku kaplarını insanlar omuzlarına iplerle bağlıyorlarmış. İçinde kokular bulunuyormuş. Yani parfüm sıkmak yerine bu kokuyu üzerinde taşıyorsun. Boyun kısmında bu kap taşınıyor. Bu yani eski dönemlerden bugüne şu an biraz büyümüş.
Daha önceki dönemlerde küçük küçük kapsül halindeydi ama şu an daha büyük boya sahip. 15 numarada terazi görüyorsunuz. Yani kefeleri yok ama terazinin geri kalan bölümleri var. Yine 18'de kandil. Çok güzelsiniz. Kadın heykellerimiz yine burada. Bu şekilde. Mozaik arkadaşlar. 1994 yılında tespit ediliyor ve 95 yılında Funda Ertuğrul tarafından kurtarılma çalışmasıyla düzgün bir şekilde tabandan sökülüp buraya getiriliyor. Bu gördüğünüz mozaik taban mozaiği olarak geçiyor. Taban mozaikleri de Orthosia'nın taban mozaikleri de burada. Çok güzel. Burada da gladyatör dövüşlerini sergiliyorlar. Bir vizyon gösterimi yapmışlar. Evet, rölyefleri görüyoruz şu an. Roma dönemi rölyefleri. Çok güzel. Mezar steli. Roma dönemi mezar steliymiş bu. Hemen açıklamayı okuyorum size bununla ilgili. Artemiosis ayında oğulları Alkois ve Asklas, anneleri Tatiaya hatırası için bunu dikmişler. Eğer birisi bu heykele kötü bir şekilde davranırsa Moriler ve Erinius onu mahvetsin diye de bir lanet okumuşlar. Burada bir insan iskeleti görüyoruz. Hakkında bilgi aradım ama bulamadım. Normal sıradan bir insana ait ya da o dönemde durumu biraz daha iyi olan birisine ait bir mezar olabilir. Dişleri hala duruyor. Gördüğünüz gibi ona ait eşyaları büyük ihtimalle yanına koymuşlar. Biliyorsunuz her inançta, her kültürde bu sistem var. Ona ait eşyaları yanına koymak. Sapasağlam durması da ayrı bir güzellik. Bütün vücuduyla burada şu an. Acaba sen kimsin? Ne yaşadın? Ne yaptın? Ne yedin? Ne içtin? Kimi sevdin? Kimden nefret ettin?
Burada sunak görüyoruz. Bu diğerlerinin içinde en büyük. Bu efsane arkadaşlar. Efsaneye göre milattan önce 400 yıllarında zamanın flüt ustası olan Çoban Maryas, Athena'nın çalarak yüzü çirkinleştiriyor diye lanetleyip attığı flütü bulur ve sesine hayran kalır. Maryas öyle güzel flüt çalmaktadır ki onun flüt çalışını duyanlar bu sihirli, o güne kadar duyulmamış değişik sese mest olurlar. Övgüler Marsyas'ın kulağına kadar gelir. O da bu övgülere böbürlendikçe böbürlenir. Halkın söylediklerinden de kuvvet alarak boyundan büyük laflar etmeye başlar. Tanrı Apollon'un flütü bile benim flütüm kadar güzel ses çıkarmaz. Sonunda beklenen olur ve bu sözler Apollon'un kulağına gider. Çağırır Maryas'ı, amacı haddini bildirmektir. Her yerde flütünün sesiyle böbürleniyormuşsun. Kanıtla bunu, yarışalım seninle der. Ancak ölümsüz Tanrı'nın bir şartı vardır. Yarışmayı kazanan kaybedene istediği cezayı verecektir. Tanrı Apollon'un isteği üzerine bir yarışma düzenlenir. Yarışmada birbirlerinden güzel sesler çıkaran iki müzik üstadına hakem Kral Midas berabere ilan edince Apollon çok sinirlenir ve Midas'ın kulaklarını uzatır. Ayrıca Apollon tanrısal zekasını kullanarak enstrümanları tersten çalmayı önerir. Boş bulunup bu öneriyi kabul eden Maryas flütü tersinden çalmayı dener. Flütün hiçbir ses çıkaramadığını fark ettiğinde aldatıldığını anlar ve yarışmayı kabul ettiği için Apollon tarafından derisi yüzülerek öldürülür. Flüt ustası Maryas'ın ölümüne üzülen sanatın dokuz perisi öylesine ağlar ki gözyaşları dağların arasından akıp giden Maryas ırmağını oluşturur. Yani Çine çayını oluşturuyormuş. Bu da böyle bir efsane. Bu gördüğünüz lahit Germencik lahiti diye geçiyor. Çünkü orada bulunuyor. Bunu şöyle buluyorlar. Komik bir hikayesi var. Su kanalı yapmak üzere orada çalışan çalışanların içinden iki kişi buna ait parçalar buluyor. Bu lahite ait. Ve onları alıp evine götürüyorlar. <laughs> Daha sonra bunların lahite ait olduğunu buluyorlar ve kazı çalışmaları yapan kişiler, yani bununla görevli kişiler, o kişileri de çağırıp anlatmalarını istiyorlar. Yerleri göstermelerini istiyorlar. Ve bu lahitin tüm parçası bulunuyor ve yine parçalanmış bir şekilde de bulunuyor. Gördüğünüz gibi zaten çok parçalı. Ve oradan güzel şekilde temizlenerek parçaları bulunarak toplanıyor. Germencik lahiti olarak da geçiyor. Lahitler de yine o döneme ait zengin kişilerin cenazesinin koyulduğu mezarlar olarak biliniyor. Bu lahitlerin üzerindeki figürlerse ölen kişiye ait figürlermiş. Yani okuduğum kadarıyla eşine, çocuklarına, ailesine ya da kendisine ait hikayeler, kendisine, hayatına ait, yaşamına ait önemli şeylerin yapıldığı figürlermiş bu üzerindeki figürlerde.
Bana göre kötü bir şey icadı. Yani ben öyle düşünüyorum. Sikkenin icadına, yani paranın ilk icadına gelecek olursak Lidya Krallığı M.Ö. 7. yüzyılda sikkeleri basmaya başlamış. Gördüğümüz ilk sikkeler burada milattan önce 7 yılına ait. Yine buraya geçiyoruz. Helenistik dönemde basılan sikkeleri görüyoruz. Aslında hepsi çok güzel. Buraya geçiyoruz. Burada da yine Magnesia toplu buluntusu. Yani Magnezya'da toplu bulunmuş bunlar. Helenistik döneme ait yine. Kesin şu çanağın içinden hepsini çıkarttılar. Yine buraya geçiyoruz. Gitgide paraların boyutu büyüyor bu arada. Yine Roma dönemine ait sikkeleri görüyoruz. Burada yine toplu bir sikke bulumu. Nazilli Kızıldere'den çıkartılmış Roma dönemine ait gümüş sikkeler. Ve Bizans, yani Doğu Roma dönemine ait sikkeler daha da büyümüş. Yani şunu herhalde adamın kafasına at, öldür yani. Böyle bir <laughs> sikke. Ve ne kadar ettiklerini gerçekten bilmiyorum. Acaba hani şunu verdiğin zaman ne anda toplu bulunan bunlar altın. Bizans İmparatorluğu'na ait altın sikkeler. Burada evet, İslami ve Osmanlı dönemine ait sikkeleri görüyoruz burada da. Gördüğünüz gibi burada mühürler mevcut. Uf, benim en sevdiğim yere geldik. Osmanlı dönemi sikkeleri ve Osmanlı dönemine ait bende de bir sikke var arkadaşlar. Onu da hemen göstermek istiyorum. Burada yine mühürlü bir sikke var bende de. Çok seviyorum. Bu büyük ihtimal Abdülhamit ya da Abdülhamit mühürü diye biliyorum. Burada da sikke üreten bir abimizi görüyoruz. Gerçekten heykeli efsane güzel yapmışlar. Balmumundan. Yani şu an kafasını kaldırıp bana ne istiyorsun kardeşim diyecek bir yapıya sahip canlısını görseniz. Burada da yine bir kardeşimiz var. Yapılan sikkelere bakıyor. Müzenin çıkışında müze ürünleri var. İsterseniz böyle küçük şeyler alabiliyorsunuz ve fiyatları da çok uçuk değil. Biz bu magneti aldık. Müzemizin içini gezdik ve bitirdik. Gerçekten çok fazla eser var. Çünkü Aydın ili dediğim gibi tarihi alan bakımından çok geniş. İlçeleri, köyleri, her yerde bir yaşanmışlık ve tarihi eser bulunuyor. O yüzden her yerde tarihi eser var. Gerçekten gelip görülmesi gereken bir müze. Alan olarak da çok geniş. İçerisi de çok geniş yapılmış ve gerçekten göze hitap ediyor ve teknolojide kullanılmış bir şekilde gerçekten öğreniyorsunuz. Eğer bilmeseniz bile. Dışarıda da yine burada etrafta görüyorsunuz. Daha burası bir bölümü. Müzenin bütün etrafı da yine tarihi eserlerle kaplı. Yani biraz boyut olarak büyük olan ya da dışarı uygun olanları dışarıya koymuşlar. Etkilenmeyecek olanları. Biz de şimdi onları gezeceğiz.
Evet, bu da bir eser. <laughs> Onurlandırma yazısı bu. Şu şekilde onurlandırma yazısı yazmışlar. Bu benim en çok garibime giden ise bu yazıt oldu. Bu yazıtta bir köyde ayda 3 kez pazar kurmak için yapılan bir başvuru ve Asya valisi de bunu onayladığına dair bir kararname yazısı. Yani bu ona ait. Burada gördüğümüz Grekçe yine heykel kaidesi yazılı. Bu da yine bir onur yazısı. Bu şekilde. Burada da yine bir heykel kaidesi var. Bu da yine bir onurlandırma yazısı. Gördüğünüz. Bu gördüğümüz de kentsel bir toplantıda, yani o dönemin meclisinde iyiliksever bir vatandaşa verilen bir onurlandırma yazısı görüyoruz. Burada da yine bir sürü yazılar var. Burada yine bir sporcuya verilen onur yazısı var. Tarsus'ta, Şam'da, Napoli'de birçok birincilikler kazanan atlete verilmiş bir onur yazısı. Burada da yine bir onurlandırma yazısı var. Burada da yine bu kayıt yazısı. Tralles'te yaşayan Yahudiler adındaki bir dernek tarafından yaptırılan köprüyü kaydeden yazı. Yani yazıt. Vay be. Tralles'te yaşayan Yahudiler.